Yolumuza Sakarya'dan tesisin içinde başlıyoruz arkadaşlar. Bu araçları ben İstanbul'dan birisini aldım. Fluence kazalı o. O, o araç Adıyaman Besni'ye gidecek arkadaşlar. Diğer iki aracımız da e, Hatay'a gidecek. Onları da Sakarya Volkswagen servisinden aldım. Şu anda Hatay'a doğru gidiyoruz. E, Hatay Kılıçlar Otomotiv'e buradan teşekkürler bizi tercih ettiği için. Uzun süredir onlara da araç taşıyorum. Arkadaşlar saatlerimiz şu anda on yedi sıfır sekiz, yani beşi sekiz geçiyor. Akşamüstü. Bugün pazartesi arkadaşlar. Tarih bugün altısı. on ikinci ayın altısı iki bin yirmi bir. Arkadaşlar bu projem üzerinde uzun süredir çalışıyordum. Hatta o yüzden videolarımızı atamadık pek. Şu anda çok şükür bitirdim. Epey de sefere gittim geldim üçlü şekilde. Ee, çok ön yargılı karşılayanlar oldu. Hani hayırlı olsundan çok <laughs> ön yargıyla yaklaşanlar oldu. Ama e, biz gerçekten millet olarak araştırmayı sevmiyoruz. Ondan sonra çamur at izi kalsın muhabbetine dönüyor bu muhabbetler. Klavye delikanlılığına dönüyor. Ben bu aracı yapmadan önce bir yıl boyunca araştırdım. Yorumu yapan arkadaşlar genelde hani sanki sadece her şeyi kendisi biliyor. Hiç kimse bir şey araştırmıyor. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Ee, ben biliyorum muhabbetine giriyorlar. Ee, ben bir yıl araştırdım arkadaşlar e, bu üçlü aracı. Aracım kamyonet ruhsatlı. Normalde bir e, hani ticari işle uğraşan arkadaşlarımız bilirler. Ticari araçlarda kamyonet ruhsatlı araçta üç buçuk tonluktur kamyonet ruhsatlılar ve toleransıyla birlikte e, dört ton yüz otuz bir iki yüz elli ile geçer. dört ton yüz otuz bir kilogram iki yüz elli gram. Ama benim araçta katar ağırlığım var arkadaşlar. Ruhsata işli. Çünkü çeki kancam ruhsata işli olduğu için yedi ton yedi yüz altmış iki buçukla geçiyorum. Ruhsatta yedi ton geçer. Toleransıyla birlikte yedi ton yedi yüz altmış iki buçukla geçebiliyorum arkadaşlar. Ee, bugüne kadar yaklaşık üçlü şekilde, e, otuz otuz beş bin kilometre yol yaptım ve hiçbir kantarda sıkıntı yaşamadım. Ve bu güzergahım boyunca yaklaşık iki yüzün üstünde kantardan geçtim. Ee, lakin ben arkadaşlar kuralına göre oynadım. Ehliyetime kadar römork ehliyetini aldım. Ondan sonra zaten çeki kancam daha önceden biliyorsunuz ben iki, ikili çalışıyordum. Ruhsata işliydi. Katar ağırlığım da ruhsata işliydi. Şu anda da, e, ekleme olarak ehliyeti yükselttim arkadaşlar. Yani B E, B'nin E serisi otomobilin arkasına römork takılarak kullanılan bir ehliyet bu. B E. Hani daha önceki kamyonu kullanabilen E değil arkadaşlar. B E. Yani otomobilin arkasında römork olduğunu düşünün. üç buçuk tonu geçmeyecek römorkları kullanabilen bir ehliyet. Kantarlarda, e, görevliler mesela ben kantara girdiğimde hani bu adam geçemez gel gibisinden der gibi çıkıyor dışarı. Abi yavaş geç yavaş geç ki tartsın. Normalde hani çok önemsemiyorlar çekici geldiğinde. Geçersin, eğer tartım hatası derse seni geri çevirmiyor. Ama benim araç girdiğinde üç araçla gördüklerinde şok oluyorlar tabii ki. Şu an kamyonet grubu, e, araçlarda Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. Daha önceden yani bazen videolarıma Türkiye'de ilk değilsin, bunu, e, ben daha önceden de gördüm diyen arkadaşlar var. Bir tane Hatay'da yapılmıştı. O araç da kantar probleminden dolayı satıldı. Şu anda üçlü çalışıyor. Lakin o araç kamyon ruhsatlı arkadaşlar. Benim aracım kamyonet ruhsatlı olarak Türkiye'de ilk üçlü çekici olarak. Ve arkadaşlar bunu üçlü nasıl kurtarıyor gibisinden soranlar var. Arkadaşlar ben <coughs> kasamı <coughs> ve römorkumu çok hafif bir malzemeden yaptırdım. A-, alüminyumun bir tık değişiği. Şu anda kasam ve römorkum gerçekten çok çok hafif. Türkiye'de şu anda bundan daha hafif bir altı teker iveco daily yoktur arkadaşlar. İddia ediyorum o konuda. Gerçekten çok hafif. Hatta seneye inşallah arkadaşlar kısmet olursa, e, bunu tek tekere çevireceğim. Yani dört teker olacak. Normalde benim bilmeyenleriniz için söylüyorum. Aracım altı teker. Arkalar çift tekerdir.
Bunu tek tekere çevireceğim arkadaşlar. Hatta belki özel siparişle iki yüz on beygirini de getirtebilirim. Ondan sonra arkasına yatak yapacağım. Çünkü ben sürekli uzun yol çalışıyorum. En düşük rotam bin üç yüz kilometreyi buluyor. Ve bunu bir güne sığdırmaya çalışıyorum. Hani aracım hareket ettiğinde bir gün içerisinde o rotamı bitirmiş olmam gerekiyor. Hani öyle bir mecburiyetim yok ama hani e, bu mini çoklu ve ekspres servis olduğu anlaşılsın diye yirmi dört saate sığdırmaya çalışıyorum uykuyla birlikte. Ki çoğu zaman ben e, seferlerimi genel olarak söylediğim saatte bulunduğum ile giriyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir yorum yapan birisi olmuştu. Bu araçla yol mu biter, yol mu gidilir, şöyle mi, böyle mi, bilmem ne mi. Arkadaşlar benim hız limitim biliyorsunuz, izleyenler, takip edenler biliyor. Ben seksen seksen beş kilometre hızı asla aşmıyorum. Aracım tekli ve boş olsa dahi. Ve şu anda üçlü, şu anda yine seksen beş kilometre hızda sabitlemiş gidiyorum arkadaşlar. Ve araçları ulaştırma şeklinde hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Ha atıyorum müşteri bana aracı geç teslim etmiştir. Orada beni oyalamıştır. O, o şekilde gecikirsem gecikirim. Onun haricinde yolda gidiş şeklinde hiçbir değişiklik olmadı arkadaşlar. Çok şükür ee, her zamanki gibi aynı hızımızla devam ediyoruz. Arkadaşlar kullanımı gerçekten çok çok güzel. Çok aşırı bir dikkat çekiyor aracımız. Mesela yolda geçtiğimde normal araç sahipleri bile çok çok şaşırarak bakıyor. Tırcılar olsun, işte meslektaşlarımız olsun. Ee, gerçekten çok dikkat çekiyor. Ve meslektaşlarımın arasında hani tepki veren de oldu. Hani tepki derken bunu kullanamazsın işte e, çok boş yorum yapanlar da oldu. Ama gerçekten çok çok aşırı bir şekilde destekleyenler de var. Ve onlara buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Arkadaşlar e, videolarımızı daha erken duyulsun diye veyahut da daha erken böyle bir aracın olduğu duyulsun diye paylaşırsanız seviniriz. YouTube'da uzun süredir videolarımı aksattım. Arkadaşlar bu arada TikTok'ta beni takip edebilirsiniz. TikTok'ta sık sık video paylaşıyorum. Yani günde iki tane, üç tane video paylaşıyorum TikTok üzerinde. Ee, YouTube kanalına da bundan sonra artık ağırlık vermeye başlayacağım. Çünkü YouTube kanalını ben bu proje için çok aksattım. Bunun fark, farkındayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de tekli çekicilerde, yani bizim oto çekicilerde normalde tepe lambası sadece yükleme esnasında açılır.
Ee, benim araç çok uzun olduğu için gereğinden e, ben her yolun her esnasında açabiliyorum arkadaşlar ki trafikte de hiçbir problem olmuyor. Ee, açmam daha faydalı oluyor diğer araç sürücüleri için. Hani arkada önden bu araca baktığınızda kısa tahmin edilebilir, arkadan da aynı şekilde. Ama yola gittiğinde e, arkadan gelen fark etmiyor, önden gelen fark etmiyor. O yüzden sıkıntı yaşamamaları için tepe lambamı genel olarak sürekli açık bırakıyorum. Az önce de bir çoklu tırı geçtik. <laughs> Şu anda yine hız sabitleyicimizi açtık arkadaşlar. seksen beş kilometre hızla devam ediyorum. Arkadaşlar isterseniz ben daha önceki videomda bahsetmiştim bu aracı nasıl yaptım, neler gerekiyor filan. Onu tekrardan ben ehliyet konusuna filan değinmemiştim ve çeki kancasının ruhsatlı işli olmasına değinmemişim. Videomu tekrar izlediğimde fark ettim arkadaşlar. En baştan tekrardan kısa bir şekilde özet geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu aracı yapmadan önce ben çok meraklı olduğum için ve işimi de gerçekten severek yapıyorum. E, işime resmen aşığım. E, öncelikle yurt dışından çekicileri sürekli takip ediyordum ve yurt dışından çekicileri sürekli araştırıyordum arkadaşlar. Ve böyle bir projeye denk geldim. Hatta bunun yurt dışına dörtlüsünü bile gördüm. Ön tarafı çift katlı, arka tarafı e, ikili olacak şekilde. Ben hatta onu yapacaktım ilk etapta. Lakin bu kamyonet ruhsatlı çekicilerde normalde takograf kalkmış diye e, bir söz var arkadaşlar. Hatta kullananlar da var o şekilde. Noterden bunu resmi olarak iptal ediyorsunuz, eğer ruhsatınızda özel amaçlı kurtarıcı yazıyorsa. Ve iptal eden arkadaşlarımız vardı. Yalnız ben e, hani daha sağlam oynamak için, daha sağlam basmak için, hiçbir şekilde problem yaşamamak için e, şeyi bekliyorum arkadaşlar. Bunun resmi gazetede yayınlanmasını bekliyorum. Çünkü resmi gazetede yayınlanmayan bir şeye trafik ceza yazar, ondan sonra bunu mahkeme kararıyla sildiremezsiniz. O yüzden de ben bunu bekliyorum arkadaşlar. O yüzden dörtlüyü yapmadım, üçlüde karar kıldım. Ee, ve çok şükür iyi ki de üçlü yapmışım. Hiçbir şekilde problem yaşamıyorum. Ha, özel amaçlı kurtarıcılara bu takograf olayı resmi gazetede yayınlanırsa tekrardan dörtlüye çevireceğim arkadaşlar. Benim için de daha avantajlı olur. Çünkü şehir içine ikili bir şekilde girerim. İki aracı getirip römorka yüklerim. Ve ondan sonra tekrar gidip iki aracımı alıp tekrardan şehir içinde devam edebilirim. İstanbul trafiğinde bunu özellikle söylüyorum.
Yani e, o şekilde benim için daha güzel olur. Yurt dışından araştırmalarım sonucu üçlü çekiciyi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bunu yapmanız için öncelikle aracınızın üstüne basarak söylüyorum arkadaşlar, iveco daily olması lazım. Çünkü katar ağırlığını en çok veren araç iveco daily. Üçlü çalışmak istiyorsanız, ha ikili çalışmak istiyorum derseniz aracınız her ne olursa olsun katar ağırlığıyla birlikte kurtaracaktır iki aracı zaten. Ben e, üçlüye karar verdikten sonra arkadaşlar zaten çeki kancam ruhsatı işliydi. Öncelikle aracınızda çeki kancasının ruhsatı işli olması lazım ve aracınızda katar ağırlığı bulunması lazım. Benim aracımda çeki kancası ruhsatı işliydi daha önceden ve katar ağırlığım da yedi bin kilogram, yani yedi ton e, toleransıyla birlikte yedi ton yedi yüz altmış iki buçukla geçebiliyorum arkadaşlar. E, bunu römorku yaptırdım. Römorkumuz e, sekiz yüz elli kilogram arkadaşlar. Yalnız ben römorkun yaptıktan sonra kasamı da hafiflettim. Kasamı hafifletirken e, bunun römorkuyla e, şey kasanın rampaları birebir aynı olduğu için römorkun rampalarını evde bırakıyorum arkadaşlar. O yüzden de yetmiş kilo hafifledi römork. yedi yüz seksen kilograma düştü o rampaları evde bırakınca. Kasamın boş ağırlığı da benimle birlikte iki bin dört yüz elli kilogram civarlarında arkadaşlar. Benim aracın kasası ve ben dahil olmak üzere iki bin dört yüz elli. Benim römorkla birlikte kantara girdiğimde üç ton iki yüz otuz, üç ton iki yüz elli o civarda boş ağırlığım var römorkla birlikte. Römorklu boş ağırlığım. Yani toplamda dört buçuk ton yük alabiliyorum arkadaşlar. Ee, bu ne demek oluyor? İki tane Passat, örnek veriyorum. İki tane Passat, bir tane e, Fluence veyahut da iki tane Passat, bir tane Polo'yla Golf'le e, kantardan geçebiliyorum arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde geçiyorum. Ve daha önceden paylaşımlarımı takip ediyorsanız özellikle TikTok'ta bütün çektiğim araçlar var. Facebook'umda bütün çektiğim araçlar var. Mesela geçen hafta e, iki tane, yani bir tane Jeep vardı üstünde dört çarpı dört Tucson, Hyundai Tucson bir ton sekiz yüz kiloydu. Bir tane Polo, bir tane de Golf sıfır araçtı ikisi de. Ee, yine kantardan geçtim ve iki yüz elli üç yüz kilo da bir boşluğum kaldı benimle birlikte. iki yüz elli üç yüz kilo da bir boşluğum kaldı. Ona rağmen hiçbir sıkıntı ya- yaşamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi çeki kancası ruhsatı işli olacak. Katar ağırlığınız olacak. Römorku plakalı ruhsatlı üç buçuk tonluk yapacaksınız. En az üç buçuk ton olacak. Ve en yüksek de zaten üç buçuk ton veriyor e, kamyonet ruhsatlı araçlara. Ondan sonra arkadaşlar B E ehliyet kullan almanız gerekiyor. En düşük. En düşük B E ehliyetle kullanabiliyorsunuz bu aracı. Ve B E ehliyeti de şöyle açıklayayım. Eskinin E'si değil. B E yani B'nin E'si. Bu da ne demek? Otomobilin arkasında römork takılı şekli demek arkadaşlar. üç buçuk tonluk römorkları kullanabiliyorsunuz o şekilde. Ee, bu şekilde yaptığınızda hiçbir problem yaşamadan kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir de önemli bir detaya değinmek istiyorum. Araçların römorkları şu anda özel amaçlı ruhsatta yazmadığı için e, kamyonet ruhsatlı araç alın ve e, ruhsatını K belgenizi K bir yıldızlı çıkartın. Özel amaçlı çıkarırsanız K belgenizi römorku K belgesine ekleyemiyorsunuz. Bu da size kantarlarda ve trafikte büyük problem yaratacaktır. Ben daha önceden özel amaçlı K belgem vardı. Firmamı yeniden kapatır gibi gösterip K bir yıldızlıya çevirdim. O şekilde römorku K belgesine ekleyebildim. Arkadaşlar bu arada hani K belgesine ekleyebildim derken römorka da K bel-, römorku da K belgesine işletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o da ayrı bir araç olarak geçiyor arkadaşlar. Şu anda benim K belgemde iki araç var. Birisi bu araç, birisi de römorkum arkadaşlar. Arkadaşlar bana ayırdığınız değerli vaktiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Sait Dogan iki benim TikTok kanalım arkadaşlar. Zaten YouTube'da şu anda kanalıma, bu YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Sait Doğan benim Facebook adresim arkadaşlar. Facebook'ta çok detaylı paylaşımlar yapıyorum. Ee, Sait'in sonunu D ile yazarsanız çıkar arkadaşlar. Sait Dogan. Doğan e, ve Sait'in sonunu D ile yazıyorsunuz arkadaşlar. dört harfli ve sonunu D ile yazıyorsunuz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Videolarımız artık devamlı gelmeye, yani çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.